Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere sayı çeşitlerini anlatacağım. İlk sayı çeşidimiz tek sayılar ve çift sayılar. Evet sevgili arkadaşlar, tek sayı deyince ne anlıyoruz? Çift sayı deyince ne anlamamız gerekiyor? Bir bunlara bakalım. İki sayısının tam katı olan tam sayılara çift tam sayılar denir ve n bir tam sayı olmak üzere 2n ifadesiyle gösterilir. 2n. Yine aynı şekilde iki sayısının tam katı olmayan tam sayılara da tek tam sayılar denir. Yine n bir tam sayı olmak üzere 2n artı 1 genel ifadesiyle gösterilen sayılara da tek tam sayılar denir. O zaman arkadaşlar n bir tam sayıysa çift tam sayılar için n'e değer verelim. Mesela eksi 1 değerini verdiğimizde eksi 2, eksi 2 değerini verdiğimizde eksi 2 çarpı 2'den eksi 4, 0 değerini verdiğimizde 0, 1 değerini verdiğimizde 2, n'e 2 değeri verdiğimizde 4 olacak şekilde eksi sonsuzdan başlayıp artı sonsuza kadar devam eden tam sayılar diyebiliriz çift tam sayılar için. Tek tam sayılar için de yine n'e 0 değeri verdiğimizde 1, 1 değeri verdiğimizde 3, 2 değeri verdiğimizde 5, eksi 1 değeri verdiğimizde eksi 1, eksi 2 değeri verdiğimizde eksi 3 olan yine eksi sonsuzdan artı sonsuza kadar devam eden tam sayılar kümesine de tek tam sayılar deriz. Burada bilmemiz gereken arkadaşlar bu tek tam sayılarla çift tam sayıların toplamı çarpımından elde edebileceğimiz sayıların tek mi çift mi olduğu. Bunlar için işte basit kurallar getirilmiş. İki tane tek tam sayının toplamının çift olduğu veya farkının. Aynı şekilde yine iki tane çift sayının tam sayının toplamının veya farkının çift olduğu. Ama bir tek sayı ile bir çift sayının toplamının veya farkının ise tek sayı olduğu. Yine aynı şekilde iki tane tek sayının çarpımı tek ama bir tek bir çift sayı ile iki çift sayının çarpımının da çift sayı olduğu arkadaşlar. Bu ifadeleri biraz genelleştirdiğimizde n bir doğal sayı olmak üzere tek sayının bütün kuvvetleri de tek olacaktır. Çift sayının da bütün kuvvetleri çift olacaktır. Yani arkadaşlar burada bizim en çok bilmemiz gereken ve sorularda kullanacağımız ifadelerden bir tanesi, eğer birden fazla sayının çarpımının sonucu tekse, birden fazla sayının çarpımlarının sonucu tek bir sayıysa bunların hepsi tek sayıdır. Ama içlerinde en az bir tane çift sayı varsa sonuç çift sayı olur. Yani diyelim ki 5 tane sayımız var. Bu 5 tane sayının çarpımının sonucu tekse bu 5 sayının da hepsi tek sayı olmak zorundadır. Ama bu 5 sayıdan bir tanesi, en az bir tanesi çift sayı ise arkadaşlar o zaman sonucumuz çift sayı çıkar. Yani bir tanesi de çift olabilir, hepsi de çift olabilir. Ama içlerinde en az bir tane çift sayı varsa sonucu çift yapacaktır. Yine aynı şekilde arkadaşlar ardışık iki tam sayının çarpımı çifttir. Arda arda geldiği için arkadaşlar 1 ve 2'yi düşünelim. Ardışık tam sayı. Biri çift, biri tek olacağı için şu kuraldan dolayı tek çarpı çiftten dolayı sonucumuz ne olacaktır? Çift olacaktır. Ardışık iki tam sayının toplamı da tektir. Yine aynı kuraldan biri tek, biri çift olacağı için sonuç tek sayı çıkacaktır. Şimdi bu özelliklerimizi öğrendikten sonra arkadaşlar bu özellikleri sorular üzerinde nasıl kullanacağız? Hangi tip sorular karşımıza gelecek? Örnek sorularımızla başlayalım çözmeye. İlk örnek sorumuz arkadaşlar x bir çift tam sayı diyor. X bir çift tam sayısı, bunu nasıl gösterebiliriz? 2n genel kuralıyla yazılabilen sayılardır. Yani 0, 2, 4, 6 veya eksi 2, eksi 4, eksi 6 şeklindeki sayılardır. Buna göre aşağıdakilerden hangisi çift tam sayıdır demiş. Burada arkadaşlar sizlere bir tane kısa yol göstermek istiyorum. Verilen şıklardaki sayıların kuvvetlerini siliyoruz. Kuvvetler yokmuş gibi düşünüyoruz. Bunun kuvvetini sildik. Bunun kuvvetini sildik. Bunun kuvvetini silince bu ifade ne oldu arkadaşlar? X artı 1. X artı 1. Burası 3x artı 3. Burası arkadaşlar 7x ile x'i topladığımızda ne oldu? 8x oldu. D şıkkı 2x artı 7 ve E şıkkı da x artı 1 olmuş oldu. Şimdi burada arkadaşlar x herhangi bir çift tam sayı ise 8 de bir çift tam sayı olduğundan iki tane çift sayının 8 çift, x de çift tam sayı. O zaman iki tane çift tam sayının çarpımı ne olacaktır arkadaşlar? Bir çift sayı olacaktır. Ne demiştik? Birden fazla sayının çarpımının içinde bir tane, en az bir tane çift sayı varsa sonuç çift sayı olur demiştik. Dolayısıyla bize de zaten hangisi çifttir diye soruyor. Burada 8 çarpanı olduğu için bu çarpmanın sonucu çift sayı olacaktır. Diğerlerine bakmamıza gerek bile kalmadı. Evet arkadaşlar. Bir diğer örneğimiz 3A artı 2. A bir tam sayı olmak üzere 3A artı 2 ifadesi tek tam sayı olduğuna göre. Bunun sonucu arkadaşlar tekse. Şimdi buradan bakalım. Aşağıdakilerden hangisi çift tam sayıdır demiş. Bunun sonucu tekse arkadaşlar iki çift bir sayı olduğu için, burası çift bir sayı olduğu için 3A ifadesi ne olması gerekir? 3A ifadesinin iki çift olduğu için sonucun tek olması için 3A ifadesinin tek olması gerekir. 3A ifadesi tekse, iki sayının çarpımı tekse, birinci sayı tekse arkadaşlar diğer sayı da tek olmak zorundaydı değil mi? Yani bir çarpımın sonucu tekse bütün o sayı çarpımı oluşturan kaç tane sayı varsa hepsi tek sayı olmak zorundaydı. Buradan A'nın tek olduğunu buluyoruz. Yine az önce verdiğimiz kuraldan sayının kuvvetleri varsa kuvvetlerini attık arkadaşlar. Kuvvetler yokmuş gibi işlem yapıyoruz. Dolayısıyla buradan A tek sayı olduğu için burada sadece A kaldı. A tek sayıdır. Doğru cevap bu olmaz arkadaşlar. A tek sayı, bir tek sayı, 10 çift bir sayı. Tek sayıyla çift sayının toplamı burası tek, burası çift. Tek artı çiftin toplamı tek sayı olacağı için sonuç çift olmaz. Şuraya bakalım arkadaşlar. A eksi 2A burası eksi A artı 1 oldu. Şimdi A herhangi bir tek sayıysa tek sayıya iki tane tek sayının toplamı oldu. İki tane tek sayının toplamı nedir arkadaşlar? Burası tek sayı. Burası tek sayı. Tek artı tek neydi arkadaşlar? Çift bir sayıya eşitti. Dolayısıyla doğru cevabımız ne olacaktır? E şıkkı olacaktır. Evet, bir diğer sorumuz arkadaşlar bu X ve Y, X, Y ve Z birer tam sayı olmak üzere. Burada 3 tane bilgi vermiş arkadaşlar. X çarpı Y çift tam sayı. X artı Z tek tam sayı. Y artı Z tek tam sayı. Şimdi burada arkadaşlar X ve Y, Z'nin 3 durumda da işlemini yapalım. Mesela birinci durumda X, Y ve Z'nin durumlarını inceleyelim. Şimdi X ve Y'nin çarpımının çift sayıysa bunun ikisi de çift olabilir. Ya da x tek, y çift olabilir. Ya da x çift, y tek olabilir. Şimdi y çift sayı ise arkadaşlar y artı z toplamının tek sayı olması için z'nin ne olması gerekir? Tek olması gerekir. Yine aynı şekilde y çift sayı ise y artı z toplamının tek sayı olması için z'nin gene tek olması gerekir. Yine üçüncü durumda y tek sayı ise y artı z'nin y artı z'nin tek tam sayı olabilmesi için z'nin ne olması gerekir arkadaşlar? Çift tam sayı olması gerekir. O zaman x artı z'leri kontrol edelim buradan. X artı z toplamının tek olması için çift artı tekten dolayı bu sağlar. Çift artı tekten dolayı bu sağlar. X artı z'nin tek olması için iki tane tek sayı, bakın ikinci durumda iki tane tek sayının toplamı çift sayıydı. Dolayısıyla bu sağlamaz. Bunu silelim. Yine üçüncü durumda iki tane çift sayının toplamının sonucu neydi arkadaşlar? Bir çift sayıydı. Dolayısıyla x artı z toplamının tek sayı olması için x'in ve z'nin çift sayı olmaması gerekir. Bunu da sağlamaz. O zaman x bir çift tam sayıdır demiş. Bu yanlış. Y çift sayıdır demiş. Bu doğru. Z tek tam sayıdır demiş. Bu doğru arkadaşlar. O zaman doğru cevabımız ne olacaktır? 2 ve 3. Bu tip sorular arkadaşlar bütün durumları değerlendirip doğru sonuca ulaşıyoruz. Evet sevgili arkadaşlar. Tek ve çift tam sayılarla ilgili bir diğer çıkmış sorumuz. Bu da arkadaşlar bakın bir yorum sorusu. Burada da hep bir yorum, burada da yine bir yorum yapacağız. A, B ve C pozitif tam sayıları için A çarpı B artı C ifadesi neye eşitmiş arkadaşlar? Tek sayıya eşitmiş. Burada ne var arkadaşlar? A ve A çarpı B artı C. Yani iki tane sayının çarpımı tekmiş. İki tane sayının çarpımı tek sayı ise buradan hemen ne söyleyebiliriz? Birinci sayı da tektir. İkinci sayı da tektir. Yani buradan A arkadaşlar bir tek sayı. B artı C de bir tek sayı. İki tane sayının toplamı tek sayı ise ne olması gerekir arkadaşlar buradan? Sayılardan bir tanesinin tek, bir tanesinin çift olması gerekir. Yani ya B tek, C çift ya da B çift C'nin tek olması gerekir. Bu tip soruları çözerken arkadaşlar bir tane kural söylemiştim. Neydi o kural? Eğer şıklarda veya ifadelerde kuvvet varsa kuvveti atabilirsiniz demiştim. Kuvvetin olmadığını düşünürsek arkadaşlar ne kaldı geriye? A artı C, A artı B, B artı C ifadelerinden hangileri her zaman tek tam sayıya eşittir? Burada zaten arkadaşlar görüyorsunuz şu yorumda B artı C'nin tek olduğu çıkmıştı. O zaman kesinlikle ve kesinlikle B artı C nedir? Her zaman tek sayıdır. Cevabımız yalnız 3 olacaktır. Cevabımız yalnız 3 olacaktır. Evet, tek tam sayı ve çift tam sayı ile ilgili arkadaşlar söyleyeceklerimiz bu kadar. Bir diğer sayı çeşidimiz olan pozitif ve negatif sayılara geçeceğiz. Pozitif ve negatif sayı deyince arkadaşlar sayı doğrusu üzerinde sıfırın sağında kalan sayılara daha önce sayı kümelerini işlerken pozitif tam sayılar, sıfırın solunda kalan sayılara da negatif tam sayılar demiştik. Bunu tam sayılar olarak değil biraz daha genelleştireceğiz bu sefer. Diyeceğiz ki arkadaşlar sıfırdan büyük sayılara pozitif sayılar, sıfırdan küçük sayılara da negatif sayılar diyeceğiz. Bunlar da genellikle işaret incelemesi olarak sayılar karşımıza gelir arkadaşlar. Bu işaret incelemelerinde dikkat etmemiz gereken iki tane önemli kural var. Bunlardan bir tanesi de pozitif sayıların bütün kuvvetleri pozitiftir. Yani aşağıdaki a üzeri n ifadesi eğer sıfırdan büyük bir ifade ise burada a eğer pozitif bir sayı ise kuvvetimiz yani n ifadesi ne olursa olsun sonuç sıfırdan büyüktür. Ama negatif sayılarda böyle değildir arkadaşlar. Negatif sayıların çift kuvvetleri pozitif, çift kuvvetleri pozitif, tek kuvvetleri ise negatiftir. Yani a sıfırdan küçük, yani negatif bir sayı. Sıfırdan küçük sayılara ne demiştik? Negatif sayı. N'de herhangi bir tam sayı ise, yani aşağıdaki sayı arkadaşlar eksi bir sayı ise 2n çift sayıları temsil ediyordu biliyorsunuz. Kuvvet çift olduğunda sonuç pozitif, kuvvet tek olduğunda sonuç negatif olur demektir bu kısacası. Örneğe geçmeden önce arkadaşlar birkaç tane bilgi vermek istiyorum size. Bu konularda kullanacağımız. Bunlardan bir tanesi eksi ile eksi sayının çarpımı. Yani iki tane negatif sayının çarpımı artı bir sayıyla, yani pozitif sayıyla pozitif sayının çarpımı pozitif. Ama artı bir sayıyla, yani pozitif bir sayıyla negatif bir sayının çarpımı eksiye eşittir. Yani negatif bir sayıya eşittir. Bunu unutmayalım. Bunu sorularda kullanacağız.
Sorumuzda arkadaşlar A kare çarpı B. A kare çarpı B sıfırdan küçükmüş. B çarpı C sıfırdan büyükmüş. A çarpı C sıfırdan küçükmüş. Şimdi arkadaşlar A, B, C'nin işaretlerini sormuş. Şuraya bir tane A, B ve C diyerek altlarını çizelim. Şimdi bir sayının kuvveti çift bir sayı ise bu neydi arkadaşlar? Her zaman artı bir sayıydı. Yani pozitif bir sayıydı. O zaman pozitif bir sayıyla B sayısını çarpmışız. Sonuç negatif olmuş. Sonucun negatif olabilmesi için işaretlerin ne olması gerekiyordu? Birbirinden farklı olması gerekiyordu. Eğer bu artıysa arkadaşlar B ne olacaktır? Eksi bir sayı olacaktır. Dolayısıyla B'nin işaretini ne yapmış olduk? Bulmuş olduk. B eksiymiş. Şimdi ikinciye geçelim. O zaman B'nin işaretini bulduk. B'nin işareti neydi? Eksi, yani negatif bir sayı. C eksi bir sayıyla C sayısını çarpmışız. Sonuç sıfırdan büyük olmuş. Yani pozitif olmuş. Sonucun pozitif olabilmesi için işaretlerin aynı olması gerekiyordu. Yani bu eksi ise C'nin de ne olması gerekiyor arkadaşlar? Eksi olması gerekiyor. Evet, şimdi tekrar üçüncü verilen ifadeye bakalım. Üçüncü verilen ifadede de arkadaşlar C'nin ne olduğunu bulduk. C'nin eksi olduğunu bulduk. Yine aynı şekilde A sayısıyla negatif bir sayı çarpılmış. Sonuç sıfırdan küçük olmuş. Sıfırdan küçükse arkadaşlar işaretlerin ters olması gerekiyor. Yani biri eksi ise diğerinin artı olması gerekiyor. Buradan A'nın işaretini ne olarak bulmuş olduk arkadaşlar? Artı olarak bulmuş olduk. O zaman A, B ve C'nin işaretleri A pozitif, B negatif, C negatif olacaktır. Evet, A, B ve C'nin işaretleri arkadaşlar artı, eksi, eksi olarak ne yapmış olduk? Bulmuş olduk. Evet arkadaşlar, bir diğer sorumuzda ise A, B, C, D ve E çarpımları tek sayıdır. Tek sayıları işlerken ne öğrenmiştik arkadaşlar? Birden fazla sayının çarpımlarının sonucu tek sayı ise bu sayıların her biri tek sayı. Yani A buradan bir tek sayı, B tek sayı, C tek sayı, D tek sayı ve E tek sayı. O zaman buradan kuvvetlerine bakarsak arkadaşlar bu ifadelerin tek artı tekten A artı B ifademiz çift. 3 tane tek sayının çarpımı tek çarpı tek çarpı tekten sonucumuz tek sayı. Şimdi burada arkadaşlar A tek bir sayı ise 2 ile çarpılınca burası ne oluyordu? İçerisinde çift çarpanı varsa çift. Dolayısıyla bu ifade ne olur arkadaşlar? Çift eksi tek. Çift eksi tekten sonucumuz bir tek tam sayı olur. Çünkü çift eksi tek ifadesi neye eşittir? Bir tek tam sayı eşittir. Sayımızın tabanlarına bakalım arkadaşlar. Tabanda eksi 2 ifadesi negatif bir sayı, eksi 3 ifadesi negatif bir sayı, eksi 5 ifadesi negatif bir sayı. Şimdi burada arkadaşlar eksi 2 ifadesinin çift kuvveti ne olacaktır? Pozitif olacaktır. Eksi 3 ifadesinin tek kuvveti ne olacaktır arkadaşlar? Negatif olacaktır. Çünkü ne demiştik? Negatif sayıların tek kuvvetleri negatiftir. Negatif sayıların çift kuvvetleri pozitiftir demiştik. Yine aynı şekilde arkadaşlar eksi bir sayının tek kuvveti, eksi bir sayının tek kuvveti eksi, yani negatif bir sayı olacaktır diyerek sorumuzu çözmüş olduk. İfadelerinden hangileri pozitiftir demiş. Sadece bir ifadesi pozitiftir. Diğerleri negatiftir. Bir sonraki soruda arkadaşlar, evet, bir tane çıkmış soru var. Sorumuzda arkadaşlar yine bir yorum sorusu. X ve Y tam sayıları için x artı 2y 11. X artı 2y ifadesi 11 olduğuna göre 1, x bir tek sayıdır. 2, x sayısı y'den büyüktür. X ve y'nin her ikisi de pozitiftir demiş arkadaşlar. Ve ifadelerinden hangileri her zaman doğrudur demiş. Buradaki önemli ifade arkadaşlar her zaman doğru olması. Yani bir kere doğru olması sağlamaz. Bütün durumlarda doğru olan şıkkı bulmamızı istiyor. Buradan bakalım arkadaşlar. Şimdi x artı 2y eşittir 11 ifadesi. 11 nasıl bir sayı? Tek bir sayı değil mi? 11 yani sonucumuz tek bir sayı. Peki burada ne var? 2 ile çarpılmış bir sayı var. 2 ile çarpıldığı için bu nedir? Çifttir. O zaman arkadaşlar iki tane sayının toplamından iki tane sayının toplamı tek bir sayı ve bunlardan bir tanesi çift sayı ise buradan x'imizin ne olması beklenir? Tek bir sayı olması gerekir. Yani x'in tek sayı olma ifadesi her zaman doğrudur. X sayısının y'den büyüktür. X sayısı y'den büyük de olabilir arkadaşlar. Küçük de olabilir. Net bilgi yok elimizde. Dolayısıyla bu her zaman doğru olmayabilir. Bakın arkadaşlar bu soruda ifadelerden hangileri doğrudur deseydi, yani şu her zaman ifadesini kullanmasaydı şu ikiye de doğrudur diyebilirdik. Ama her zaman doğrudur ifadesi Her zaman doğru olmayabilir. Mesela burada y 5 olur. Y'ye 5 değeri verirsek x'e 1 değeri veririz. O zaman bu ifade eksik ya da yanlış bir ifade olur. X ve y'nin her ikisi de pozitiftir demiş. Bu da yine her zaman doğru değildir. Bir tanesi negatif olabilir. Mesela y'ye 6 değeri verirsek sonuç 12. 2 kere 6 12 olur. Toplamın 11 olabilmesi için arkadaşlar x'in eksi bir değer alması gerekir. Dolayısıyla her zaman doğrudur dediği için sadece bir ifadesi doğrudur diyeceğiz. Yani cevabımız A şıkkı olmuş olacak. Evet, bir diğer sorumuzda ise arkadaşlar yine bir çıkmış soru. Yine yoruma dayalı. Görüyorsunuz arkadaşlar, çıkmış soruları genelde yoruma dayalı soru olarak soruyorlar. İfadeye bakalım. İfadeye bakalım. X ve Y gerçel sayıları için x bölü y eşittir 2 olduğuna göre x 0 olamaz demiş arkadaşlar. Doğrudur. Yine her zaman doğru mu ifadesine bakacağız. X 0 olamaz. Çünkü x 0 olursa sonuç 0 olur. X 2'ye, yani bu bölme işleminin sonucu 2'ye eşit olduğuna göre x 0 olamaz. Bu doğru arkadaşlar. Her zaman doğru. İkinciye bakalım. X ve y'nin işareti aynıdır demiş. İki sayının birbirine bölümü veya çarpımında arkadaşlar sonuç pozitif bir sayı çıktığına göre buradan x ve y sayısının ikisi de artı ya da ikisi de eksi olması gerekiyor. İkisi de artı ve ikisi de eksi olması gerektiği için arkadaşlar işaretleri aynıdır demiş. İki de kesinlikle her zaman doğru. X tam sayı ise y de tam sayıdır demiş arkadaşlar. X tam sayı olduğunda y de tam sayıdır demiş arkadaşlar. Y tam sayı olmayabilir arkadaşlar. Mesela bu ifadede biz içler dışlar çarpımı yaparsak x eşittir 2y olarak bulabiliriz. Buradan x değerini 3 aldığımızda x'e 3 değerini verirsek y x eşittir 3 için y değeri buradan Y değeri buradan 3 bölü 2 olacaktır. Dolayısıyla x 3 tam sayısı için y bir tam sayı olmuyor. Dolayısıyla arkadaşlar nedir? Üçüncü ifade her zaman doğru değildir. Ha, doğru olduğu durumlar vardır. Mesela x'e 4, y'ye 2 verirsek 4 bölü 2'den 2 olur. Ama yine dediğim gibi her zaman doğru dediğimde bütün alternatifleri düşünmemiz gerekiyor. Doğru cevabımız 1 ve 2 olacaktır. 1 ve 2 her zaman doğrudur. Evet arkadaşlar, bir dersimizin daha sonuna geldik. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalımızı takip edip videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.